Hatırlarsınız devre arasının en çok konuşulan konusu Mehmet Ekici ve transfer süreciydi. Sonrasında bir sonuca bağlanmamıştı. Ve o dönem Beşiktaş Başkanı Fikret Orman, Mehmet Ekici ve ailesi hakkında da sert ifadeler kullanmıştı. Sonrasında transfer sezonu açıldı. Mehmet Ekici Fenerbahçe'ye imza attı ve aylar sonra Mehmet Ekici Fikret Orman'a cevap verdi.
Umut Güner, Mehmet Ekici'nin babası ve menajeriyle beraber buluştular. Onların söylediği şey şu: biz Beşiktaş'a gelmek istiyoruz. Bunun üzerine Trabzonspor Kulübü ile de prensiplerinde anlaştık.
Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulübü olduğu için buraya geldim. İlk başta Fenerbahçe'ye de söz verdiğim için bu 6 ayda göze aldım.
Şimdi bu dakikadan sonra nereye istiyorsa gitsin, bizim Mehmet Ekici ile bu ahlak içerisinde olduğu sürece zaten işimiz olmaz.
Biz ailece bu karaktere sahibiz. Bir söz verdiğimiz yere her zaman ne olursa olsun sözümüzün arkasında dururuz ve o yolda da ilerledik. O yüzden de buradayız.